Evet, yeniden merhaba. Bugün sizlere çok önemli bir konuyu anlatacağım. Karavan almayı mı düşünüyorsunuz? Karavan satmayı mı düşünüyorsunuz? Bu işlemleri yaparken dolandırılmayın. Bugün sizlere nasıl bunları yaparken dolandırılmazsınız, bunları çok kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz karavanlar öncelikle ikiye ayrılıyor. Motokaravanlar ve çekme karavanlar. Motokaravanlarla ilgili zaten sorunumuz yok. Çünkü motokaravanlar ruhsata tabi. Dolayısıyla araç gibi aynı alıp satabiliyorsunuz. Onları anlatmayacağım. Onları bir kenara bırakıyorum. Bizim sorunumuz çekme karavanlarla. Çekme karavanlar da ikiye ayrılıyor. Birinci grup 750 kilo üstü çekme karavanlar. İkinci grup ise 750 kilogram altındaki çekme karavanlar. Şimdi 750 kilo üstü çekme karavanlar biliyorsunuz yine ruhsata tabi. Yani karavanın aynı aracınızda olduğu gibi bir ruhsatı var ve nasıl aracınızı alıp satıyorsanız karavanı da aracınızı alır satar gibi işlem yapıyorsunuz. Dolayısıyla bizim bugünkü anlatacağımız videonun konusu 750 kilogram altı çekme karavanlar için. Neden burada çok fazla dolandırıcılık yaşanıyor? 750 kilogram altı karavanlar ruhsata tabi değil. Dolayısıyla bunlar hukuken taşınır mal niteliğinde. Taşınır mal dediğimiz herhangi bir şey. Yani şu bardak da biliyorsunuz herhangi bir taşınır mal. Şu not defteri de bir taşınır mal. Bunu birisine verdiğinizde, kendi rızanızla verdiğinizde artık yeni sahibi odur. Dolayısıyla özellikle 756 kilogram karavanların devir tesliminde inanılmaz derecede dolandırıcılık yapılıyor. Piyasada hali hazırda yapılan, en fazla yapılan dolandırıcılık, sizler de mutlaka duymuşsunuzdur, kapora dolandırıcılığı. Bakın özellikle pandemiden sonra ülkemizde karavan üretici sayısı inanılmaz derecede arttı. Karavan sayısı yine inanılmaz derecede arttı. Özellikle depremden sonra bu karavan sayılarının artmasıyla birlikte karavan ihtiyacına istinaden dolandırıcı sayısı da inanılmaz derecede arttı. Bu konuyla ilgili Milliyet Gazetesi'ne vermiş olduğum bir röportaj var. Ben yine onun linkini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Depremden sonra artan karavan dolandırıcılığı ile ilgili bir röportaj verdim. Aşağıda linkten okumak isteyenler yine bu röportajı da okuyabilir. Şimdi ilk dolandırıcılık şeklinden başlayalım. Bunların ilki kapora dolandırıcılığı dedik. Biliyorsunuz internet sitelerinde birçok karavan ilanı var. Bir bakıyorsunuz şöyle siteden. Aa diyorsunuz, tam aradığım karavan. Aa fiyatı da çok uygun bu karavanın. Bunu hemen almalıyım diyorsunuz. İletişim bilgisi de var. Satıcıya telefon ediyorsunuz. Satıcı diyor ki bana şu kadar kapora gönder. Çok arayan var vesaire şu bu. Bir de şehir dışındaysanız özellikle hemen kaporayı tamam diyorsunuz. IBAN numarası vesaire satıcıya kaporayı gönderiyorsunuz. Sonraki gün aradığınızda telefonunuza kimse çıkmıyor. Bu en fazla yapılan dolandırıcılık şekli. Bununla ilgili ilk tavsiyem kesinlikle kapora göndermeyin. Gidin karavanı kendiniz görün, bakın neyi var, neyi eksik, belgeleri tamam mı? Daha sonrasında alım satım işlemlerini gerçekleştirin.
Demek ki en önemli dolandırıcılığa karşı alacağımız tedbir kesinlikle ama kesinlikle herhangi bir kimseye kapora göndermiyoruz. Zaten ilk başta bununla ilgili hemen şüphelenmeniz gerekiyor. Ortalama bir fiyatı var bir karavanın. Bunun çok çok altında bir fiyat görüyorsunuz. Öncelikle ben acaba dolandırılıyor muyum diye mutlaka bir düşünün. Mutlaka bu soru aklınıza gelsin. Gelelim alım satımla ilgili konulara. Şimdi her karavanın 750 kilogram altı karavanlardan bahsediyoruz. Sahip olması gereken bir takım belgeler var. Nedir bu belgeler? Birincisi O1 belgesi. 750 kilogram altı karavanın O1 belgesi mutlaka ama mutlaka olmalı. Eğer böyle bir belgesi yoksa bu karavanı şahsi fikrim hiç almayın. Zaten trafiğe de çıkamazsınız. Sadece ülke içerisinde değil, ülkenin dışına da çıkamazsınız. Bu biliyorsunuz diğer videolarımızda biz bu konuyu birçok defa anlattık. Her sınır geçişinde sorulan belgelerin başında gelmekte. İkinci belge ise karavanın faturası. Yani siz ikinci el tabi alacaksınız ama sonuç itibariyle bunu firmadan ilk alan sahibine onun adına mutlaka bir fatura kesilmiş olması gerekiyor. Demek ki iki tane belge var temel arayacağımız. Birincisi O1 belgesi, ikincisi fatura. Şimdi ilanı gördünüz. Karavan hoşunuza gitti. Aradığınız karavandı. Aradınız, kesinlikle kapora vermediniz. Buluştunuz satıcıyla. Az önce söylediğim belgeleri öncelikle bir kontrol ettiniz. Belgeleri var mı yok mu? Şimdi geldik devir teslim işlemini nasıl yapacağız? Birinci tercih. Parayı verirsiniz, karavanı alırsınız. Çünkü ne dedik bu? Taşınır mal. Kişi de size belgelerini verir, karavanı verir. Herhangi bir engel yok. Bu hukuka aykırı değil. Bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı olabilir. Karavan çalıntı olabilir. Herhangi bir yerden çalınmış olan bir karavanı birisi size satıyor olabilir. Karavanı satın aldıktan sonra ileride doğabilecek olumsuzlukları şimdiden engellemek adına diğer bir yöntem şöyle yapabilirsiniz. Kendi aranızda adi yazılı sözleşme dediğimiz, yani satıcı taraf evet ben satıyorum, paramı teslim aldım. Alıcı tarafta ben şu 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 şase numaralı karavanı teslim aldım der. Altını imzalarsınız, tarih atarsınız herhangi bir belgeye, herhangi bir yazıyla, bilgisayar çıktısı olur, el yazısı olur vesaire. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama bana sorarsanız bence en sağlam yol, ki bu çok soruluyor bize. Yani biz karavanı 750 kilogram altı ruhsatı olmayan karavanı devrini noterde yapabilir miyiz? Bence en sağlam yol bunu noterde yapmak. Az önce anlattığım gibi zorunda değilsiniz noterde yapmaya. Ama noterde yapmanız ispat bakımından ileride size inanılmaz derecede kolaylık sağlar. Noterde çok az bir masrafınız olacak biliyorsunuz, belli bir masraf olacak, noter masrafı. Ama bu sizi ileride çok daha büyük masraf yapmaktan kurtaracak. Peki bunu noterde nasıl yapacak? Noterde parayı gönderirken Şöyle yapmanız gerekiyor. En başta dedik ya, karavanın bir faturasının olması gerekiyor. Karavanın faturası kimin adına kesilmişse, örneğin benim karavanım. Faturasında benim ismim yazıyor. Dolayısıyla bu karavanı ben satmak istesem alıcının parayı bana göndermesi gerekiyor. Benim adıma göndermesi gerekiyor. Başkasının adına değil, benim adıma göndermesi gerekiyor. Dolayısıyla noterde dikkat edeceğiniz husus bu. Noterden devir teslim yaparken parayı fatura kimin adına kesilmiş ise onun adına parayı havale etmeniz gerekiyor. Arada başka eğer alım satım işlemleri var ise şayet onlarla ilişkinde belge olması gerekiyor. Örneğin benden sonra ben noterden devrettim, başka birisine devrettim. Artık parayı onun adına gönderebilirsiniz. O size satıyorsa şayet. Diğer bir dolandırıcılık şekli ise firmaların yapmış olduğu dolandırıcılık. Tabii ben bunu bütün firmalar için söylemiyorum. Firmaların çoğu bu işlemi yapmıyor. Çok ender haberlerde zaten duyuyorsunuz bu tür konuları. Gazetelerde okuyorsunuz. Firmalardan alırken aslında notere ihtiyacınız yok. Çünkü firmanın bizzat kendisi var zaten. Ve aranızda mutlaka bir sözleşme olması gerekiyor. Firmanın öncelikle sağlam bir firma olması gerekiyor. Yani ben öyle şeyler görüyorum ki haberlere çıkmış artık bir firma, gazetelere çıkmış, her yerde sosyal medyada falan ifşa edilmiş, birçok dolandırıcılığa konu olmuş. Hala kişiler gidiyor ısrarla o firmadan karavan almaya devam ediyor. Karavan almaya devam ediyor derken şöyle, ortada bir karavan yok. Parasını veriyor. Ortada bir sözleşme de yok. Size diyorlar karavanı biz bir ay sonra teslim edeceğiz. Bir ay sonra ne firma var ne de ortada karavan var. Öncelikle firmayı bir araştırın. Bu firma nedir, ne değildir, ne üretiyor, kaç yıldan beri üretiyor, müşteri memnuniyeti nedir acaba? Bunu bir araştırın. Ve firmayla aranızda mutlaka yazılı bir sözleşme olsun. Yazılı sözleşmede de nelerin olması gerekiyor? Hangi karavanı sizin, en temel noktaları söylüyorum tabii. Yani birçok şey yazabilirsiniz tabii yazılı sözleşmeye ama en temel noktalar şunlar. 1. Siz neyi satın alıyorsunuz? Örneğin 5 kişilik çekme karavan alıyorum diye aslında siz işte X modeli dersiniz. Firma size Y modelini teslim eder. 3 kişiliğini teslim eder. Bir kere önce bunu bir ortaya koyun sözleşmede. Ben hangi karavanı satın alıyorum? İkinci konu para konusu. Ben bu karavanı kaç liraya alıyorum? Dolayısıyla bu iki husus mutlaka ama mutlaka sözleşmede bulunması gerekiyor. Diğer bir husus ise teslim tarihi. Hemen alacaksanız bununla ilgili bir sorun yok. Yani siz parayı havale edersiniz bankadan firmaya. Firma sizin adınıza faturayı düzenler.
Alırsınız, garanti belgesini alırsınız, O1 belgesini alırsınız. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama sıkıntı şurada başlıyor. Özellikle biliyorsunuz deprem sonrasında inanılmaz derecede karavana talep oldu. Şu an birçok firmanın stoğunda hazırda karavan yok. Dolayısıyla ne diyor size? Diyor ki ben size örneğin Haziran ayının sonunda karavan teslim edeceğim diyor. Sözleşmenizde mutlaka bunun yazması gerekiyor. Yani nokta olarak tarihin yazması gerekiyor. Örneğin 15 Haziran 2023 tarihinde ben size karavan teslim edeceğim. Bunun mutlaka sizin sözleşmenizde yazmanız gerekiyor. Tabi burada sözleşmenin de yine çok detaylı hazırlanması gerekiyor. Yani ileride karşılaşılacak bir problem düşünüyorsanız, ya ben şöyle bir şey de okumuştum bir yerde diye düşünüyorsanız onu da mutlaka sözleşmenize dahil edin. Örneğin çok sık yaşadığımız bir konu. Fiyatlar artıyor, malzeme gecikiyor, kimi firmalar yurt dışından getiriyor, gümrükte takılıyor vesaire. Firma size teslimi geciktiriyor. Yani siz diyorsunuz ki biz bu sene ailece tatil yaparız, şuraya gideriz, buraya gideriz, denize gideriz, ormana gideriz. Birçok hayal kuruyorsunuz. Diyorsunuz ki şu tarihte nasıl olsa ben teslim alacağım, sözleşmem de var ama firma karavanı teslim edemiyor. Ne zamana kadar teslim edemiyor? Yaz bitmiş ama siz hala karavanı teslim alamamışsınız. Şimdi bu noktada şöyle bir şartı mutlaka sözleşmenize yazmanız gerekiyor. Eğer firma bana bu karavanı zamanında teslim edemezse bunun yaptırımı ne olacak? Örneğin bunun parasal yaptırımı olabilir. Teslim edemediği her gün şu kadar lira bana ödeyecek. Bu olabilir örneğin. Mutlaka böyle bir şartı yazdırmanız gerekiyor. Aksi takdirde bunu yazdırmazsanız genel hükümlere göre konu görülür ve çok siz ileride uğraşırsınız bu konuyla ilgili. Şimdi gelelim olayın diğer tarafına. Yani siz satıcıysanız eğer karavanınızı nasıl satacaksınız? Yani sadece alırken değil, satarken de dolandırılabilirsiniz. Dolayısıyla öncelikle ilk başta söylediklerim bu satarken konusunda da geçerli. Yani ben karavanımı satacak olsam mutlaka noter aracılığıyla satışımı gerçekleştiririm. İkinci dikkat edeceğim konu ise şu. Ben kime satıyorsam mutlaka ama mutlaka bana gelecek para, benim hesabıma gelecek para, aktarılacak para sattığım kişi adına açılmış bir hesaptan gelmesi gerekiyor. Yani siz karavanı Ahmet'e satıyorsunuz. Sözleşmeyi onunla yaptınız. Ama Mehmet size bütün parayı gönderdi. İleride Mehmet şunu diyebilir. Ben bu parayı size sehven gönderdim. Yanlışlıkla gönderdim ben bu parayı. Ben paramın iadesini talep ediyorum diyebilir. Siz de bir kere noter satışını gerçekleştirmiş oldunuz. Tekrar da ver benim karavanımı deme hakkınız olmaz. Dolayısıyla sıkıntıya girersiniz. En bunun basit çözümü karavanı kime satıyorsanız onun adına açılmış bir hesaptan sizin hesabınıza paranın aktarılması şeklinde olur. Şimdi size genel olarak bütün konuları hemen hemen anlattım. Tabii bunların hepsi çok genel olarak anlattım. Size mümkün olduğunca da kısa anlatmaya çalıştım. Son olarak ben şunu size tavsiye edeyim.
Bütün işlemlerinizde mutlaka bankayı kullanın. Banka en azından sizin için bir ispat aracı olur. Bütün alırken de satarken de bütün işlemler mutlaka, benim acizane tavsiyem, banka aracılığıyla gerçekleştirilirse ileride bu konuyu da ben paramı şu kadar almıştım, şu kadar para vermiştim vesaire konusunda çok rahat bir şekilde ispat edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili yine merak ettiğiniz bir konu olur, sormak istediğiniz bir konu olur. Bunları mutlaka yorumlara yazın. En kısa sürede sizlere yine dönüş yapmaya çalışırım. Tabi bunları hep olumsuzlukları anlattık ama her zaman böyle olmuyor. Umarım sizler karavanınızı aldığınızda bu tür olumsuzluklarla karşılaşmazsınız. Ben şimdiden size karavanınızla birlikte mutlu, sağlıklı günler diliyorum.